Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 50.000 kupa oluyoruz. Son 29 kupamız var. Hızlıca maça gireceğim. Şöyle keselim. O şarjım daha hızlı olmam lazım. Son 29 kupam kaldı. 50.000 kupa olduğum için bu video arkadaşlar 50'nin başı 5'tir. 5 like istiyorum. 5 like atarsanız cidden çok sevinirim. Hızlıca şöyle içeriği biraz kapatacağım. Sıkıntı yok. Buradan her türlü gol atacağımızı düşünüyorum. Hadi be. Şöyle geldim. Adamlar da ocak topu şuraya bıraktım. Şuradan bir can alacağım. Bu Berry karakterini de bayağı sevdim. Belki 750 kasarım üşenmezsem. Bu arada şunlardan da bahsedeyim. 50.000 kupa olduktan sonra kupa kasmayı falan bırakmayacağım yine. Yani kasacağım ama o kadar çok kasmayacağım. Yani yine kupa videolarını göreceksiniz. Yani maksimum bir ayda 1000 kupa falan kasarım. Öyle yani. Şöyle ulti attım. Şunu ittirdim. Hadi be. Tamam. Onu alsın Colette. Hadi bakayım, Eyüp'ten çok güzel bir gol. Bu arada Eyüp Tıkıldık arkadaşlar. Onun YouTube kanalında açıklamaya koyacağım. Onu da abone olmayı unutmayın. Cidden o da son zamanlarda en güzel içerikleri çıkartıyor. Şu an son kaç kupamız kalmış olmalı? 20 kupamız kalmış olmalı. Bu arada bu taşınmadan önceki son videom. O yüzden biraz video gelmeyebilir. Yine çekmeye çalışacağım ama muhtemelen bir 2-3 gün video gelmeyecek. Kusura bakmayın, yine çekmeye çalışacağım ben. Soru cevap da biraz ertelenecek. Hatta bayağı ertelendi neredeyse. Bir hafta, hatta ne bir haftası, 3-4 hafta falan olmuş olması lazım. Şuraya hızlıca gideceğim. Tamam, Nani golü atamadı. Öldüm, sıkıntı yok. Hemen de ultisini aldı. Sanırım gol yedik. Evet, yedik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Şöyle bir tane bırakacağım. Atışımı hızlandırıp hem de can alacağım.
Yani karakterin mekaniği olarak cidden mekanikleri bayağı güzel. Kasarken eğlendiğim nadir karakterlerden birisi. Hadi be, gol yedik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hızlıca yeni bir eşleşmeye gireceğim. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde girdik. Karşıda da biri var. Biraz sıkıntı olabilir. Şu an biriyi göremiyorum. Daha yeni ortaya geldi. Ama oynamayı biliyor gibi, o yüzden biraz sıkıntı olabilir. Şöyle uzaklaştıracağım topu, hiç uğraşmayacağım. Şöyle ittirdim onu. Şuradan biraz can alacağım arkadaşlar. Şuraya attım. Hadi be. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın, orada gol atamadım. Hızlı bir şekilde gideceğim. Şöyle şuraya atış yaptım. Bu arada çok fazla konuşamazsam kusura bakmayın. Biraz odaklanacağım burada. Çok vaktim yok, o yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Şuraya atsam şöyle. Hadi bakalım. Tamam, golü attık. Bir dakika kaldı. Şöyle golü attık arkadaşlar, maçımızı kazandık. Çok güzel. Şu an kaç kupamız kaldı hiç emin değilim. Hızlıca bir bakacağım. Son 17 kupamız kalmış arkadaşlar. Eyüp gitti. Ben şurada bir kaydı durduruyorum arkadaşlar. 2 dakika ona bakacağım. Arkadaşlar Eyüp'ün internetinde küçük bir sıkıntı çıktı ama geri geldi. Hızlıca hazır vereceğim. Son 17 kupamız kaldı. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar muhtemelen bu videoyu attığım günün akşamı Türkiye Hollanda maçı olacak. Tahminleriniz falan var mı? Kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Çok güzel Eyüp hızlıca golünü attı. Şöyle ortaya biraz atacağım. Şöyle girdim şuraya. Hadi be. Lan yanlış ulti attım. Biraz şuradan can alacağım. Oo, Frank beni nasıl dondurdu, neyse. Eyüp golü attı arkadaşlar. Cidden kendisi de iyi bir oyuncu. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Son şu an kaç kupamız kaldı? Bakalım. Son 8 kupamız kaldı arkadaşlar. Biraz heyecanlı olabilirim bu maç. Kusura bakmayın. 50.000 kupa maçı bu. Şöyle hızlıca ben Cordelius tutacağım. Şöyle Melodi'yi bir tane ateş edelim. Şurada doğacak Cordelius. Yok. Oraya kadar gitmiş, neyse. Şöyle can kasacağım. Oy, Eyüp'ten çok güzel bir gol geldi arkadaşlar. Hadi be. Boş ulti attık, sıkıntı yok. Şöyle topu Colette'e vereceğim. Normalde bildiğiniz gibi kupa kasma videolarını tek başıma çekiyordum ama bu biraz şey video, yani 50k videosu biraz özel olduğu için buna arkadaşlarımla çekmek istedim. Sıkıntı yok, çevireceğiz abi. Şöyle orayı Cordelius'u bir kapatayım ben. Çıktı yine, sıkıntı yok. Hayır hayır, şarjım 5. Abi cidden gol yedik ya. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Sıkıntı değil. Son şu an kaç kupamız kaldı? 13. Hızlıca 2 maç kazanırsak 50.000 kupa oluyoruz. Hadi bakalım.
Bu üçlüyü yenebiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki iskeleti bir kıracağım duvara almak için. Tam Jesse'yi oradan bir kapattım. Şöyle ilk golümüzü hızlıca attık. Hatta ultimi de aldım. Hadi bakalım aga be. Şöyle biraz can alacağım. Hadi arkadaşlar. Şarjım 5. İnşallah şu maçı hızlıca bitirebilirim. Şarj bitmeden kazanırsam güzel olacak. Öldüm. Son 1,5 dakika kaldı maçın bitmesine. Zaten şu an öndeyiz. Hatta Eyüp golü attı ve bitirdik. Angelo bu arada maçı çok kötü sattı ya. Sonuncu maç arkadaşlar, 5 kupa kaldı. 50 bindeki efsanevi star hediyesinden umarım güzel bir şey verir ya. Supercell bu kadar cimri olma, düzgün bir şey ver bari kanka. 50k alıyoruz o kadar. Hayır, ben gol attırmam Jacky sana. Şöyle Eyüp'e bir can vereceğim. Ama şöyle kendime de can almam lazım. Hadi bakalım. Hop. Tamam, çok güzel tuttu. Kafa bana gelmesin. Şöyle yapacağım. Hoppa. Çok güzel golü attık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle tiki kestim. Rico hala bana ateş ediyor. Şöyle son golümü de attım arkadaşlar 50.000 kupa için. Son golümü attım ve maçı kazandık.
Şu andan itibaren 50.000 kupa oldum. Şöyle bir kalp atalım. Onlar da kalp attılar. Hızlı bir şekilde Star Hediyemi açacağım. Hadi bakalım, umarım güzel bir şey gelir. 3, 2, 1. Ay kostüm. Hocam bu ne? Mağara adamı Frank geldi. Bu şey arkadaşlar ya. Dur, bu Frank'in yenilenen kostümü. Şöyle şey yapacağım. Rastgele kostümü kapattım. Çok güzel. O zaman arkadaşlar videoda Frank'le bitirelim. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.